Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle beraber Defender Depot oynayacağız. Yani bildiğiniz Defender Depot Kule Savaşlarını oynayacağız. Like atmayı unutmayın. Aramızdan başlayalım. Şimdi tövbe tövbe. Neyse. Yani çok güzel bir başlangıç yaptık. Chat'te çok kötü şeyler dönüşüyor. Ay Müslüman kardeş. Neyse. Lan oğlum nasıl var? Ha. Lan. Dövüş diyelim. İkinci aşamaya nerede geçtik bilmiyorum. Sanırım ben dün oyuna baktım. Öğrenmek için. Ve öldük. Eşyalar. Anlamadım ki. Bunu şöyle biraz döndürsek. Döndür. Döndür. Dön biraz daha kardeş. Döndür. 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 Ve yine de olmuyor. Döndür. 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 Olmuyor. Hı. Ben bunu Gelli Başkan'dan görmüştüm. Ve hemen dövüşelim. Gelli Başkan'dan görmüştüm. Bu yüzden böyle bir taktik denedim. Siz de Gelli Başkan izlemiyorsanız izleyin. YouTube'u bir yıl önce bırakmış olabilir ama olsun. Hadi öldür. Hadi seni geliştireyim, güzel vur ama. Onun bunun tipi çok değişik. Tek atıyor, iki atıyor artık. Dövüş. Buraya da vurabiliyor mu bakayım? Ah be, ucundan yırtıyor. Yani iptal edemiyorum ha. Öldür. Şu büyükler sıkıntıymış. Hadi öldür bakayım. Bu nasıl kule konuluyor, ben bunu anlamadım. Ne vereceğim bana? Ver bakayım. 350. Nasıl kule koyuluyor? Heh, buradan. Kuleler bakayım. Tuzak var. Lazer var. Tamam, lazer. 2 tane. 3 tane lazer koyalım. Ben şunu max. Bu geliştiriliyor mu? Maxlayalım bunu. Çıkar çıkmaz ölsünler. Olmadı. Şimdi bunu bir daha geliştiririz. Dövüşte. Tamam. Onu tek atıyoruz.
Yuh. Tamamladık. Tek attık. Şimdi iki canları kalıyor. Bu da iki vursun. Yok, bir vuruyor. Ama şimdi 2 3 vuruyor hatta. Alırsın değil mi onu? Aferin. Lütfen like atmayı unutmayın çünkü videoları ben baştan sildim. Artık daha güzel, daha belirgin günler. Mesela en çok istenen cuma günü ve pazar günü, ben ikisinde yani hem cuma günü olacağım hem de pazar günü günlük bir video gelecek. Cuma ve pazar günü yükledikten sonra diğer cuma ve diğer pazar öyle gidecek. Böyle bir ay devam eder. Bir ay sonra tekrar yaparım, sorarım. Es. İyi, son anda aldık. Hatta lan bu bölümü de baksana yarı canları burada gidiyor. Burada da bunlar zaten tek yiyor. Sadece koşanlar kalıyor. Koşanlar da bu indiriyor. Oğlum şuna bak lan, tekerli tekerli gönderiyorlar. Ama sadece koşanlar kalıyor. Bu da bunu indirsin bir zahmet. Al hatta maxlayayım ben seni. 2-2 vuruyor. Çok vuruyor. Bir daha dövüşüm bakayım. Onu çözmeye çalışıyorum. Yerli başkan da aslında daha farklıydı oyun. Ama o 2-3 yıl önceydi ya. Neyse. Bunu da tamamladık. Hepsini maxladım şu an. Hepsi max şu an. Kutu var. Dur ben kutuya gideceğim. Kutuyu alıp geliyorum. Oo, güzel bir şey çık. Bu ne oğlum? Ben para bekliyordum. Anlamadım. Diğer şey de yolla. Ben de şuradaki kutuya güzel bir şey çık. Oo, para geldi. Çok da vermedi ama. Hemen kendi yerime ışınlanayım. Hayır, geçiyoruz. Anlamıyorum. Hazır diyor. Ver bakayım hazırsa. Ama 100 Robux. Ana bu sefer kaybettik. Niye? Ben ne güzel geçiyordum. Durun. Geçmeyin. Ve burada bir zombi geçince kaybediyoruz. O zaman kuleler, minigunner var. O zaman minigunner'ı da şuraya koyarız. Ve bum. Oğlum ne biçim tip la?
Kıç kadar bir şey, bunu beğenmedim ben. Uf, ama çok rozlardan var ya, geçince mükemmel oluyorlar. Bu güzel vuruyor. 2-2 vuruyor ama çok güzel vuruyor. Tar oğlum, rotta rotta rotta. Kaçan yansın karşım. Hayır ama burada dönerken de vuracak. Bu da güzel vuruyor. Dın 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 dok dok diye sesler geliyor. Hadi vur bakayım, tara biraz. Ve evet. Şimdi ben şöyle inşa ettim. Her yere bu tuzak koymak istiyorum. Buraya koyuluyor diye biliyorum. Başka nereye koyuluyor? Oraya koymaya gerek yok. Çünkü oraya zaten gelemeyecekler. Bir de bunu maxlayalım. Aynen. Ama buraya da gelirlerse şuraya da koyarız. Daha basit olur. Dövüş. Bu sefer yeni bir gelen bir şey var mı? Yok. Güzel. Hadi oğlum erit. Çok güzel tarıyorsun ha. Dalga geçmiyorum. Cidden güzel tarıyor. Ya bunlar çıkar çıkmaz zaten canının yarısını alıyor. Buradaysa ölüyor. Hızlıların ise iki canı kalıyor. Diğer hızlılar buradan kaçsa bile kaç bir burada ölüyor. Yani hızlılara vurmaya da bilir. En güçlüsüne vurdurabiliyor mu? İlk var. Bu da ilke vuruyor. Bu kim? Bu da ilk. <coughs> Alabilecek miyiz? Bunu da indir. Bunu da indirdik. Aldık. Şu an geçene kadar biz bir gidelim. Hatta 15'e kadar gidelim biz. Bence gideriz. İnanıyorum kendimize. 15'e kadar gidelim, geliyoruz. Bir yere gidemedik. Öldük. O zaman bir kule yardımı yapalım. Şu ikisini sileyim. Şuraya taret koyalım. Çünkü taretler ucuz ama çok güzel iş görüyor. Bunu da koy şuraya. Ve bunları tabii ki de maxlayacağız. Dövüş dövüş, şunları maxla. Ha, maxlanmıyor. Ha, maxlamışız. 300'ünü de vereceğim. Ucuz olsun. Şunun 300'lüğünü verdim.
Bence bu evi geçer. Son mu? Hangisi sona vuruyor? İlk, son mu ilk? Heh. Sen ilk, sen de ilk. Güzel. Bu sefer aldık mı? Tara. Yes. Hadi bu sefer 16'ya kadar gideriz. Bence. Ben bunu bir geliştireyim dedim. Tipine bakayım dedim. Size de gösteririm dedim. Bir baktım bu harika bir şey oldu. İkili tarıyor artık. Ama hala maxlanmıyor. Ben birazcık para biriktirip güçlü 50K'lık 100K'lık bir şeyler almaya çalışacağım. Hala yeni zombi de gelmiş. İskelet. Hadi bakalım. Bayağı seri ilerliyoruz. Bu seferki hedefimse sanırım 20'ye gelmek. 20'den sonra videomuzu bitiririz. Bir azıcık da olsa görüntüleme olursa yani bir 25 bekliyorum ya bundan da. 25 görüntüleme ve 3-4 dakika gelirse devamı mutlaka gelecek. Eskiden ben 4000 5000 görüntüleme bekliyordum. Bir 50-60 like bekliyordum da şimdi o şey yok. Çünkü izlenmiyor. Bu yüzden de izlenmeyince, kimse sevmeyince de video çekesin, insanın video çekesi gelmiyor. Tara oğlum, hatta hatta. Ben bir tane daha seçli öldürmeli bir şey buldum. Hadi oğlum öldür, öldür. Ah be. İki tanesini öldürsem birisi yine kaçıyor yani illa iptal edeceğiz. Tekrar dövüş. Evet, yine kaybedeceğiz mutlaka. Bu yüzden para kasacağım ben biraz. Evet, yine geçtiler. Şaşırdık mı? No. Zaten illa geçeceklerdi. Bu yüzden ben birazcık daha para toplayacağım. Haydi oğlum öldürün şunları da. Şu güçsüz zombiler de bir ölse de rahatlasak artık ya. Bu yeri geçtik çünkü bu şey sayesinde. Şunu erke yapayım da. Ha. Bir tane adam koydum. Bir tane ucuz bir şey koydum. Direkt geçti yani. Minigun'ı koymaya şu anda gerek kalmadı. Kesiyoruz. Devam ediyoruz. 20'ye gitmek istiyorum gerçekten. Çünkü 20 gerçekten yeterli. 11 dakika oldu. 4 dakika sonra videomuz kendiliğinden kapandı. Çünkü benim reaktörüm çok da dayanamıyor. 15 dakika sonra kendini siliyor. Yani kapatıyor. Bu yüzden yani 20 idarelik diyeceğim de biz buraya geçemeyeceğiz. Bu yüzden ben para toplamaya devam edeyim. Evet, iki tane de şey koydum. Şimdi bunları da geliştireyim. Yani çok ucuz. Ya böyle ucuza şeyimizi yapalım. Ve geçebileceğimiz leveli kadar dövüş. Bence buraya da geçeriz. 18'i geçtik bu arada. 19'dayız. Hatta dur la biraz ilerletelim. Zaten 19 20'yi de geçerim ben istesem zorlasam.
Lazerden geçiyor. Zaten hızlar direkt ölüyor. Yavaşlar direkt ölüyor. Bu direkt vurur buradan. Bir kere bir kere vuruyor sanırım. Hadi oğlum. Bir sürü şey gönderiyorlar ama hala öldürüyoruz sıkıntısız. Şununla maksadım ne, harika vuruyor. 4-4 hız çok güzel, mesafesi de çok iyi. Bunu alın. Benim gibi yolları büyütün ve bunu alın. Burada durmaz diye aklıma geldi ama durdu. Aferin ona. Birazcık para kasayım. Diğer bölüme ben para kasmış olarak gelirim. Aslında otomatik dövüşme var ama 50 Robux. Bende var 12 Robux. Çok az. Hani 12 Robux size göre belki fazla olabilir Robux olmayanlar için. Benim de yoktu. Ben nasıl kazandığımı bilmiyorum da sanırım yaptığım oyundan kazandım. Siz de bilgisayarınız varsa, bilgisayarda oynuyorsanız siz de oyun yaparak kazanabilirsiniz. Ben direkt heyecanlandım. Direkt gittim Spider-Man şeyi aldım. Çünkü ben size de demiştim zaten eski kanalımda. İlk yüklediğim videomda. Benim yüklediğim video Roblox'tu. Onda şey demiştim. Eğer Robux'um olursa Spider-Man yapacağım kendime demiştim. 20'ye de geldik. Birazcık daha devam edelim. Sözümü vermiştim. Sözümü tutacağım. Kendime Spider-Man yapacağım. Tabi Robux'um daha yok. 12 var. 12'yi de biriktiriyorum. Lazım çünkü. Ve hızlar geldi. Bakayım tipine. Ama şu çok çok hızlı vurduğu için bunları indiriyor. Hadi bunu da bununla indiriyoruz. Devam olanı ama çok az vuruyor. Gidecekler mi? Hadi onu da indirin. Vur. Yes. Huy. Bunları indiririz bence ya. Lazer de var iki tane. Bu da vuracak. Bu da vuracak. Hadi oğlum. Sen de sona vur. Sona vur. Ve bunu indirdik mi? İndirdik. 21'e de geldik. İlerliyoruz. İlerleyebildiğimiz kadar. Bence artık bu kadar yeter ya. Like etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.